Arkadaşlar merhaba. Hazır atamalar yaklaşıyorken size tercih nasıl yapılıyor kısaca anlatayım. İnşallah atandıktan sonra keşke buna da dikkat etseymişim dediğiniz şeyler olmaz. Öncelikle eğer memleket, eş, arkadaş gibi genel nedenlerden dolayı aklınızda belirli şeyler yoksa önce şehir belirleyin. Bu yıl meb tercih illerini Türkiye haritası olarak açmadı maalesef. Size tavsiyem Türkiye haritasının çıktısını alın, açılan şehirleri boyayın ve üzerine kontenjanlarını yazın. Bu kafanızı toplamanıza yardımcı olacaktır. Daha sonra illeri belirlerken tabii ki birinci önceliğiniz size gelmesi muhtemel yerleri seçmek olacak. Size gelmesi muhtemel yerleri seçerken bir önceki atamayı baz alın. Şubat atamasında gidiyorsanız bir önceki Şubat atamasını, ek atamaysa bir önceki ek atamayı baz alın. Sonra benim tavsiyem 3-4 şehre yoğunlaşıp ilçelerini araştırmaya başlayın. İkinci önceliğiniz iklim olabilir. Ben soğuk havayı sevmediğim için olabildiğince güney illerini yazmıştım. Daha sonra korkularınız varsa terör, deprem bölgesi gibi o illeri de eleyebilirsiniz. Ayrıca batıdan atanan bir öğretmenseniz havaalanı hayat kurtarıyor. Size en yakın havaalanı nerede olacak? Bunu da araştırın. Bunlar dışında ilçelerin çoğunda sosyal hayat olmuyor zaten. Merkeze uzaklığı kaç kilometre ona bakın. Ev fiyatlarını araştırabilirsiniz. İlçe veya köy okuluna gidecekseniz ev bulamayabilirsiniz. Önceden iyice araştırın. Sosyal medya üzerinden oralara atanmış öğretmenlerle görüşebilirsiniz. Şehirlerin genel bilgilerini öğrenmek isterseniz de YouTube'da bulunan şehir tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Artık okullara geçelim. Öncelikle branşçıysanız branşınıza göre ilkokul, ortaokul, lise hangisini istiyorsunuz ya da hepsi size uygun mu karar verin. Ortaokul ve lisede daha fazla dersiniz olacağı için ek ders ve hafta sonu kursları açısından daha fazla ek ders yapacağınızı, yani daha fazla maaş alacağınızı unutmayın. Okulunuzun nerede olacağını tabii puanınız belirler. Puanınız yüksekse, yani size kalmışsa bu durum, köy okulu mu, ilçe okulu mu, merkezden bir okul mu istiyorsunuz ona karar verin. Köy okulları %90 öğrenci ve veli saygısı açısından daha rahattır ama okul koşulları zor olabilir. Sonra karar verdiğiniz okulların sitesine girip tek tek bakın ya da okul müdürünü arayıp sorabilirsiniz. Şimdi siteye girdiğinizde okulumuz hakkında kısmından okul koşullarına, yani laboratuvar ya da akıllı tahta var mı, okul tam gün mü, yarım gün mü, ısınma sistemi ne, norm fazlası olup olmadığınızı anlayabilmeniz için branşınızdan kaç öğretmen var, kaç şube var, öğrenci sayısı ne, bunları öğrenebilirsiniz. Ayrıca köy okuluna gidecekseniz servis var mı yok mu öğrenmeniz çok işinize yarar.
Şimdi teknik bilgilere bakalım. Okullarımızın seçimini yaparken 1.6, 2.5, 3.4 gibi gördüğünüz sayılar var. Bunlar ne anlama geliyor? Önce hizmet bölgeleri. 3 tane hizmet bölgemiz var. İllerimiz coğrafi konum, ekonomik, sosyal, ulaşım şartları gibi yönlerden 3'e ayrılmış. Tabloya bakarsanız kısacası Doğu'nun %90'ı 3. hizmet bölgesi, 1 ve 2'lerde de şartlara göre değişen iller var. Tabloda da gördüğünüz gibi 1'den 3'e kadar olan kurumlarda zorunlu hizmet yok. 4'ten 6'ya kadar olan kurumlarda bölgeye göre süre değişiyor. Bu yüzden 3'ün 6'sını yazıp ben 3-4 yılda zorunlu doğu görevimi tamamlayayım, sonra olabildiğince batıya tayinimi alayım diyen arkadaş çoktur. Sonra hizmet puanları geliyor. Bildiğiniz üzere göreve başladıktan sonra artık puan sistemine giriyorsunuz. Görev yaptığınız yerlerin hangi bölgede olduğu da hizmet puanını etkiliyor. Puanlar da ileride tayin açısından önemli. Son olarak listede gördüğünüz 2 dörtler, 3 dörtler. Birinci kısımdaki rakam hizmet bölgenizi, ikinci kısımdaki rakam da okulun konumunu gösteriyor. 4 merkezde, 5 ilçede, 6 köyde demek. Siz yine de yazdığınız okulun kilometresine bir bakın derim. Şimdi bu tabloya baktığınızda yorum yapabiliyorsanız olayı anlamışsınız demektir. Aklınızda sorular kaldıysa yorumlara yazın, cevaplamaya çalışırım. Benim aklıma gelenler bu kadar. Bir hatam ya da eklemem gereken bir şey olduğunu düşünüyorsanız lütfen belirtin. Tercihleriniz şimdiden hayırlı olsun. İnşallah gönlünüzce bir yere atanırsınız.